Merhaba, Gamze Çatak kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 aşamalı nefes farkındalığı meditasyonunu beraber yapacağız. Ama bu meditasyona geçmeden önce ufak bir nedir bu 5 aşamalı nefes farkındalığı meditasyonu? Bundan biraz söz etmek istiyorum. Nefes her zaman doğal akacak arkadaşlar bu çalışmada ve dikkatimiz hep nefese yönlendirilmiş olacak. Nefesimizi gözlemleyerek, nefesimize odaklanarak birdenbire nefesin açılmaya başladığını göreceğiz ve bize pek çok şey gösterecek o açılan nefes. Zihin, beden ve eylemlerimiz arasındaki bağlantıların açıklığa kavuştuğunu görmeye başlayacağız süreç içerisinde ve bu da bizi her şeyi bir bütün olarak fark etme aşamasına götürecek. Nefesi kontrol etmeyeceğiz. Derin ve kontrollü bir iç çekme bile yapabilirsiniz o anda ama onun dışında nefesi kontrol etmeyeceğiz. Nefes an ve an bedenin neye ihtiyacı varsa o şekilde olsun. Kimi zaman hızlı, kimi zaman derin, kimi zaman geçişler olacak arasında ve siz de gözlemleyeceksiniz. Birinci aşamada nefesin sonunda sayacağız. Nefesi alacağız, vereceğiz ve 1. Nefesi alacağız, vereceğiz. 2. Nefesi alacağız, nefesi vereceğiz ve 3. Ve 10'a kadar sayacağız. Sayı burada bir araç. Dikkati nefese ve nefesin farklı alanlarına çekmemiz için bize yardımcı olacak. 10'a kadar geldiğimiz zaman tekrar başa döneceğiz, birden başlayacağız. Ya da saymayı unutursak herhangi bir yerde onu fark ettiğimizde tekrar başa döneceğiz, birden saymaya başlayacağız. İkinci aşamada her nefes alıştan önce saymaya başlayacağız. 1. Nefes al, nefes ver. 2. Nefes al, nefes ver. 3. Nefes al, nefes ver ve 10'a kadar saymaya devam edeceğiz. 10 kez saydıktan sonra ya da saymayı unuttuğumuz zaman hep 1'e dönüp tekrar saymaya başlayacağız. Bu küçük detaydaki minicik fark çok önemli bir rol oynuyor inanın. Ve nefesin farklı bölümlerini algılamamızı sağlayacak süreç içerisinde. Nefes alış ve veriş değildir. Nefes veriş, nefesin sonunda küçük bir boşluk, sonra nefes alış ve orada nefesin durduğu ve es verdiği bir an vardır. Ve bu nefeslerin arasındaki boşlukları da fark etmemizi sağlayan çalışmalardır bu çalışmalar. Aynı zamanda bu nefes veriş daha parasempatik bir uyarıdır. Nefes verince beden rahatlar. Nefes alış daha sempatik bir uyarıdır. Sinir sistemini uyarır. Boşalan nefese dikkat ederek başlamak aynı zamanda bedenin sakinleşmesine ve sinir sisteminin sakinleşmesine katkı sağlar. Sonra alınan Nefese odaklanırız. Çünkü belirli bir derecede stres de gereklidir bedene ve mindfulness meditasyonunun amacı da rahatlamak değildir. Relaksasyon veya o tarz teknikler bambaşka şeyler ve onlar da çok faydalı, inanın. Ama mindfulness meditasyonundaki asıl amaç her ne oluyorsa rahatlık veya rahatsızlık, ona arkadaşça bakabilmek, onunla arkadaşça kalabilme becerisini kazanabilmektir ki bu çok daha zordur. O yüzden oturarak yapılır, dik bir omurga ile yapılır ve uyanık olarak yapılır. Üçüncü aşamada artık saymayı bırakırız ve pür dikkat nefesi izlemeye başlarız. Bunu bir avcıya benzetebilirsiniz. Nasıl avcı avının üzerinden gözünü hiç ayırmazsa, odaklanırsa, biz de dikkatimizi nefesten ayırmayıp ona odaklanıyoruz ve nefesin her yönünde dikkat. Buruna giriş, boğazdaki hali, karındaki değişiklikler, belki sıkışık, belki rahat bir nefes. Gözümüzü nefesten ayırmıyoruz. Dördüncü aşama. El fenerinden çıkan bir ışık düşünün. O dikkati çok küçük bir yere odaklıyoruz. Sadece burnumuzun olduğu yere odaklıyoruz. Ne kadar çok hissedebilirseniz buradaki hisleri, işte o kadar interosepsiyon oluyor bedende. Kavramları mindfulness serisini izleyenler hatırlıyorlardır. Eğer bilmiyorsanız lütfen seriyi tekrar izleyin. Sağ burun deliğinde nefes belki farklı, sol burun deliğinde belki farklı, belki üst dudakta, belki bıyıklarda, bıyık bölgesinde. O burundaki farklılıkları fark edeceğiz. Isı, serinlik, hız, tüm bu detaylara dikkatimizi getireceğiz. Ve 5. aşamada pof diye açacağız o dikkati ve her yere o dikkatin ışığını tutacağız. Koca bir projektör gibi ve farkındalık her şeye gelecek. Her şey gelecek, gidecek, yargılamayacağız. Hep yapan zihin olarak algılamayı seçeceğiz. Bir şey gelecek ve gidecek. Buna zazen diyoruz. Yeni başlayanlar için muazzam bir meditasyon bu. İlk aşamalar yardımcı tekerlekler gibiler meditasyonda. İlk anda son aşamadan başlandığında otopilot zihin tüm vaktini gelecek, geçmiş, eski düşünce paternlerine sokabilir. Direkt zazenle başlamadan dikkati daha kasıtlı olarak odaklayabilme becerisine sahip olmak gerekiyor o yüzden. Henüz zihin kasımız güçlenmediyse, dikkati henüz tam kontrol edemiyorsak eski huylarla her şeyi algılayabiliriz. İlk başta hep nefese dönerek eğitiyoruz kendimizi ve bu aynı zamanda bizim sinir sistemimizi de gevşetiyor. Sinir sistemimizin ayarını değiştirmek için Nefes odaklı çalışmalar her zaman hep bir numaradır. Kısa bir nefes çalışması sinir sisteminde en büyük ve en hızlı değişimi sağlar. Ve böylece zazene geçince eski fabrika ayarları olmadan kendimiz hakkında daha çok içgörü edinebiliriz. Hadi şimdi gelin hep beraber 15 dakikalık 5 aşamalı mindfulness meditasyonunu yapalım. Her aşama 3 dakika sürecek. Bitince ben sizi uyaracağım. Zamanı sizin için tutuyor olacağım. Siz kendinizi meditasyona rahatlıkla bırakabilirsiniz. Meditasyona geçmeden önce lütfen oturuşunuzu tekrar kontrol edin. Rahat ve dik bir omurgayla mısınız? Değilseniz kendiniz için en rahat pozisyonu bulun. Siz oturuşunuzu ayarlarken şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Meditasyon sırasında lütfen hareket etmeyin. Ortaya çıkabilecek bir takım kımıldanmalara düşmeyin ve yapmayın. Her bir kımıldama zihne kapılmanıza sebep olacak. Hiç kımıldamayarak aslında zihne dur diyeceğiz. Ona kapılıp gitmeyeceğiz. Sadece bakacağız. İçimizden gelen o isteğe yenik düşmeyeceğiz. Ve meditasyon boyunca kımıldamadan kalacağız. Gözleriniz açık olabilir veya yerde bir noktaya odaklanabilirsiniz. Ya da yarı kapalı olabilir. Meditasyon boyunca gözlerinizi tamamen kapatabilirsiniz. Süreyi sizin için tutuyorum. Meditasyona başlayalım. Başladık. Birinci aşama. Nefesten sonra say. Nefes doğal olarak bedenine giriyor ve nefesin tam sona erdiği anı fark et. Dikkatini oraya yönelt ve sayıyı oraya bırak. 1. Nefes bedene giriyor, çıkıyor. 2. 10'a kadar say nefesinle. Oldu ya dikkatin dağıldı ya da hangi sayıda kaldığını unuttun. Tekrar başa dön. Bir göle bir taş bırakır gibi bırak nefesin sonuna sayıyı.
İkinci aşama. Bu sefer de aldığın nefesten önce say. Aldığımız nefese odaklanıyoruz. 1. Nefes giriyor ve bedenden çıkıyor. 2. Nefes giriyor ve bedenden çıkıyor. 3. Nefes giriyor ve çıkıyor. 10'a kadar gelirsen 1'e dön. Dikkatin dağılırsa tekrar 1'e dön. Baktın ki dikkatin başka yerde, al o dikkatini getir tekrar nefesine.
Üçüncü aşama. Burada artık sayı saymayı bırakıyoruz. Nefesi saymıyoruz ama dikkatle gözlemlemeye devam ediyoruz. Nefesin burun deliğinden girişi, girerken burnumuzda hissettiğimiz duygular, durumlar, boğazdan geçişi, göğüs kafesi, karın ve pelvikte yarattığı biçim değişikliği, bedendeki duyumların ne? Nefes bizi bedene indiriyor.
Dördüncü aşama. El feneri gibi çok küçük bir yere tutuyoruz. Sadece burnumuza odaklanıyoruz. Burun deliklerinden nefesin girişi ve çıkışı. Sadece burnumuza ve nefesimize odaklanıyoruz. Bir bak. Haz alabiliyor musun nefesin burun deliklerine girişinden ve çıkışından?
Beşinci aşama. O dar, el feneri gibi odakladığımız dikkati sonsuz bir alana bırakıyoruz. Meditasyonun bu bölümüne zazen deniyor. Açık farkındalık bölümündeyiz. Herhangi bir şeye odaklanmaya çalışmıyoruz. Dikkat kimi zaman nefeste, kimi zaman dışarıdan gelen bir seste, bazen bir düşünce, bazen bir görüntü, belki bir anı, belki bedende bir acı, belki bir duygu ya da bir kokuda. Tüm bunların arasında dikkatimiz serbestçe dolaşıyor. Hiçbirine kapılıp gitmiyoruz. Sadece gözlüyoruz, arkadaşça ve yargısız bir dikkatle bakıyoruz.
Evet, 15 dakikalık süremiz burada sona erdi. Hazır olduğunuzda yavaşça hareket edin. Belki gerinmek istiyorsunuz. Belki ayağa kalkmak, hemen gözlerinizi açmak istiyorsunuz ya da uzanmak istiyorsunuz. Bir bakın bedenin neye ihtiyacı varsa onu yap. Gözlerinizi hafif hafif aralayın, ışığı davet edin. İsterseniz şöyle bir dolaştırın, sanki ilk kez görüyormuşsunuz gibi. Benimle meditasyon yaptığınız için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ve mutlu kalın.